Yani Macit beni her zaman şaşırtmayı başardı. Tamam. Ama bu seferki yani tam sağ gösterip sol vurmak oldu. İnanılır gibi değil yani.
Benim için de inanılır gibi değil. Tamam, kabul. Pelin'e alıştım ama... Yani Macit ne kadar zor durumda olursa olsun... o çok sevdiğini söylediği Neriman'dan vazgeçip Pelin'le evlenmesi...
Yani Neriman diye ölüyordu. Hiç, hiç anlamıyorum bu işi.
Peki, sen olsan ne yapardın?
Ben olsaydım bütün dünyayı karşıma alır ama sevdiğimle evlenirdim. Evet, bu.
Pelin de bunu yaptı zaten. Sevdiği adamla evleniyor. Yani Pelin tarafında bir yanlışlık yok.
Evet, bu durumda benim tezde çöküyor. Galiba ben bu aşk işlerinden pek anlamıyorum ya. Benden aşk adamı falan olmaz ya.
Ya, iyi oldu bunu söylediğin.
Ya o anlamda demedim. Yani Pelin'inki Macit'inki gibi diyorum. Ben Özgür gibi bir aşk yaşamak istiyorum.
Öyle mi? Peki nasıl oluyormuş Özgür gibi aşk yaşamak?
Yardım edersen bulacağım.
Pelin'ciğim, çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Macit ortalarda yok.
Feyzacığım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim canım, sağ ol.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sen nasılsın?
İyiyim, çok mersi, çok şıksınız.
Efendim anne.
Macit, neredesin oğlum? Herkes seni bekliyor.
Geliyorum anne.
Acele et biraz.
Bir sorun mu var canım?
Hayır yok. Macit'le görüştüm. Trafiğe takılmış. Gelmek üzereymiş.
Tamam.
İnci, Macit nerede kaldı?
Gelmek üzere, merak etme.
Afiyet olsun.
Anlaşılan konuşmuşsun Neriman'la.
O kadar mutluydu ki tek bir cümle bile kuramadım.
Çok zor dostum ya. Bu arada Duygu aradı. Biliyorsun seni bekliyorlar nişan için.
Biliyorum. Herkes beni bekliyor. Bense burada oturmuş bir mucize bekliyorum Özgür. Anlıyor musun? Mucize.
Macit, mucize sensin. Bu mucizeyi sen gerçekleştirebilirsin. Bir tarafta Pelin var, bir tarafta Neriman. Aslında bu kadar basit.
Sana basit Özgür. Bana değil. Tam ortasında benim ailem duruyor. Babam. Anladın mı?
Abi o zaman alırsın Neriman'ı. Kolundan tutup babanın karşısına geçirirsin. Ya da burada böyle içmeye devam edersin. Ben ne diyorum ya? Sen bana bakma abi. Sonuçta bir karar vermen lazım. Ama bu kararı çabuk versen iyi olur.
Gelmedi galiba. Niye gecikti ki bu kadar? Saat kaç oldu?
Alo.
Alo. Özgür. Macit'ten haberin var mı? Bak burada durumlar çok sıkıntılı. Eğer birlikteyseniz söyle lütfen.
Az önce buradan ayrıldı. Bir karar verdi ve gitti. Bu arada ben gelmiyorum. Duygu. Her şeye hazırlıklı olun.
Macit çok geç kaldı. Defalarca aradım, telefonlarımı da açmıyor. Özgür de ortada yok. Pelin. Ben Özgür'le konuştum. Macit'le birlikte değillermiş. Zaten Özgür de gelmiyormuş.